İçeriğinde küfür sahneleri olan bir filmi eşimle beraber izlerken film hakkında eşim güzel bir film dedi. Bu nikahımızı etkiler mi diye sormuşlar.
Tabi sual nikahla alakalı, imanla alakalı olsa da bu suale cevap vermeden önce bir konuya temas etmek isterim. İmam Malik'in Muvatta'ında rivayet edilen bir hadis-i şerif ki Hazreti Ali tarikiyle rivayet edilmiş ki Buhari'de de vardır hakeza. İnne min husni islamil mer'i terkehu ma la ya'ni. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, kişinin malayani'yi terk etmesi, gerek dünyevi gerek uhrevi kendisine fayda vermeyen şeyi terk etmesi, İslam'ının güzelliliğindendir. Müslümanlığın güzelliliğindendir buyuruyor. Bu itibarla bakacak olursak, değil içinde küfür konularını işleyen bir film, böyle olmasa dahi mubah şekliyle olsa bile filmdi, diziydi, bu gibi emsal şeylerden Müslümanların uzak durması, kaçınması ki bahusus aile ortamıyla bu gibi şeylerin seyredilmesi pek doğru bir şey değildir.
Evet.
Bu konuda dikkat etmek gerekir. Belki vakitlerimizi zayi ediyoruz, boş yere çok harcıyoruz. Ama yine de ne olursa olsun birbirimizi bu manada uyarmamız gerekir. Tembih de etmemiz gerekecektir.
Evet.
Peki gelelim sualin cevabına. Böyle bir filme kişi güzel film dese ne olur? Veya böyle bir sahneye güzel dese ne olur? Öncelikle bu kişinin güzel ifadesini kullandığı şey ne? Oradaki işlenen küfür olayına mı güzel demiş? Yoksa işte sanatçıların rolünü icraları veya sahnenin güzelliği veyahut da işte filmin konumu vesaire gibi şeyler mi?
Prodüksiyonu nasıl olmuş? Evet.
Eğer bizatihi din ile alay edilen veya İslam ile alay edilen o küfür diye tabir ettiğimiz şeyin kendisine güzel demişse haşa bu insanı İslam dairesinden çıkartır ve o kimsenin iman ve nikahının nihayete ermesine vesile olur.
Hı hı. Evet.
Böyle bir durumda derhal tövbe etmesi ve derhal kelime-i şehadet getirerek tekrardan nikah akitlerinde yenilemeleri gerekecektir. Ama yok, bu şekilde değil de biraz önce bahsettiğimiz emsalde bir güzel ifadesini kullanmış ise bu kimsenin küfre girmesi için bu yeterli değil. Yani o kişi küfre girmiş olmayacaktır.
Evet.
Ama tabii ki doğru bir işlem değildir, güzel bir işlem değildir. Her halükarda tövbe istiğfar etmesini biz tavsiye ederiz. Ama şu konuya temas etmek isterim. Bir lafzın küfür lafzı olması bir şeydir. O lafzı kullanan kimsenin kafir olması başka bir şeydir.
Evet.
Ki bunu aslında defalarca dillendirmiş idik.
Bir lafzın küfür lafzı olabilmesi en ufacık bir şüphe dahi varsa o lafız küfür lafzı olarak değerlendirilir. Misal vermek gerekirse diyelim ki bir ifade var, bir söz var ve bu sözün 10 ayrı açılımı var veya 10 farklı görüş var bu söz hakkında.
Hı hı. Evet.
Bunların 9'u küfrü gerektirmeme yönünde, biri ise küfrü gerektirme yönünde.
Hı hı.
O bir ihtimal, yani küfrü gerektirme yönünde olan o bir ihtimal o lafzın küfür lafzı olması için yeterlidir. Ancak bu lafzı telaffuz eden bir kimsenin kafir olduğu diyebilmemiz açısından baktığımız zaman ise konuya, burada ise bunun tam aksine, yani 10 ihtimal var. 10 ihtimalin 9'u küfrü gerektiriyor, bir ihtimal ise küfrü gerektirmiyor.
Evet.
Biz orada bir ihtimalle bakarız ve o kişiye kafirdir ifadesini kullanmayız.
Hı. Kullanmayız.
Yani tekfir ile küfür arasında fark vardır. O yüzden bu gibi durumlarda hemen kişiyi küfre nispet etmek çok yanlıştır.
Evet. Evet.
Bahusus bunu müşahhaslaştırmaz, şahsa endekslemek, yani sen kafir olduğun tabirini kullanmak o küfrün ikisinden birine döneceği kesindir.
Hı. Maalesef son zamanlarda çokça yapılıyor.
Evet.
Evet.
Ve siz bu ifadeyi kullandığınızda eğer isabet edememişseniz, yani karşınızdaki kişi eğer küfre düşmemiş ise Allah muhafaza o küfür size dönecektir.
Hı hı. Allah muhafaza. Evet.
Bu sebeple ihtiyatla hareket ederek bu kafir oldun, küfre girdin şeklinde ifadeleri kullanmaktan geri durmak.
Evet.
Çok bariz durumlarda bu söylenmeli.
Hı hı.
Ama tabii onun yanı sıra şöyle şöyle yapmak insanı küfre sokar. Bu gibi şeylerde bulunmak insanın Allah muhafaza dinden çıkmasına vesile olur gibi şeylerde ise en ufacık bir şüphe dahi varsa bunu söylemek gerekir.
Hı hı. Evet.
O yüzden bu dizi konularında veyahut da sinema, film vesaire emsal bu gibi şeylerde bunlarda küfür içeriliği olabilir. Çünkü netice itibariyle bunları yapan kişiler hassastır, dini hassasiyeti olan kişiler değildir. Böyle bir gayetleri, böyle bir gayretleri de yoktur zaten.
Evet.
Bu açıdan bakıldığında bunlarda küfür lafzı olabilir. Bunlardan sakınılması gerekli diyelim.
Evet.
Ama birinin işte sen falan filme güzel dedin, sen iman dairesinden çıktın, sen kafir oldun şeklinde onu itham etmek de doğru bir şey değildir.
Allah muhafaza kendisi de çıkabiliyor.
Tabii ki yani bu sadece onunla alakalı değil. Gündelik hayatımızla alakalı. Bu siyasi görüşle de alakalı olabilir. Yani bir grup diğer bir gruba kafir tabirini kullanması hoş bir ifade değildir.
Maalesef.
Doğru bir şey değildir. Yani dinimiz bir kere bunu yasaklamıştır. Çünkü ikisinden biri küfre girecektir. Bu yanlış bir şeydir. O yüzden bundan sakınmak gerekir. Hatta bir kıssa vardır. Ebu Zehra'da okudum. Allahu alem. Menakıbı Ebu Hanife. Ebu Hanife'nin menkıbesini anlatıyor. Bir gün Ebu Hanife oğlu Hammad'ı görüyor. Bir kişiyle tartışıyor. İlmi bir münazara yapıyor. Tabi onun o halini görünce Ebu Hanife diyor ki oğluna, artık sen daha tartışmayacaksın. Dini konularda münazara yapmayacaksın. Seni bu konuda yasaklıyorum.
Onun üzerine Hammad diyor ki babasına, baba sen mi beni yasaklıyorsun? Oysa sen ilmi münazaralardan sebep diyar diyar dolaşıyorsun.
Evet.
Farklı ülkelere, farklı memleketlere gidiyorsun.
Hı hı.
Sen niye beni bundan yasaklıyorsun dediğinde Ebu Hanife'nin verdiği cevap. Ben karşımdaki kişiyle dini konuda tartışırken başımda bir kuş varmışçasına hareket ediyorum.
Hı hı.
Ürkütüp de onu uçurmayayım diye. Ama seni gördüm ki sen karşındaki kişiyi küfre düşürebilmek için elinden gelen gayret sarf ediyorsun.
Evet.
O yüzden tartışma dahi hakkı izhar için olmalıdır. Yani doğruyu ortaya çıkarmak için olmalıdır. Ben haklıyım, karşı tarafımı sükût ettireyim, konuşturmayayım şeklinde olmamalıdır. O yüzden Müslüman uyanık olacak. Müslüman önünü iyi görmesi gerekir. Ve bu konularda bahusus dediğimiz gibi küfür konularında <clears throat> temkinle hareket etmek gerekir. Rabbim muvaffak etsin inşallah.
Amin inşallah hocam. Burada bir parantez açalım. Özellikle bu hani film, dizilerin ülkemize daha da çok yaygınlaşmasıyla birlikte yapılan araştırmalarda boşanmaların daha çok arttığı, aldatmaların çok fazla olduğu ve kadınların özellikle psikolojilerin çokça bozulduğu söyleniyor.
Maalesef.
Sebebi de şu, dizilerde ve filmlerde erkeklerin bayanlara göstermiş olduğu yakınlık çok fazla. Aslında gerçekte olmayan şeylerin daha fazlası dizilerde ve filmlerde gösterildiği için bayanlarda psikolojik travmalara kadar gittiği de söyleniyor.
Evet.
Ve sonucunda da yine işte boşanmalar veya aldatmalar gibi, Allah muhafaza buyursun, bu tip sorunlar da çıkabiliyor.